Herkese selamlar arkadaşlar. Bugün O S M'de Süper Lig'de Kasımpaşa kariyeri videoları gelmeye başlayacak. Bakın gördüğünüz gibi şu an hazırlık günündeyiz. Bir gün on altı saat sonra lig başlayacak, maçlar başlayacak. Şu an hazırlık dönemindeyiz. Söylediğim gibi e, kadromuzu geliştirmeye çalışıyoruz. Bu videoda e, transferler falan yapacağım. Daha sonra taktiklerimi falan ayarlayacağız. Bu şekilde bir video olacak. Ee, gördüğünüz gibi ilk maçımda Kayserispor'a karşı, o maçın da videoları gelecek. Yani ligdeki maçlar. Öncelikle yapacağımız işlem şöyle bakıyorum. Hücum antrenöründe Fatih'i Kaşif'ten almıştım. Fatih'i şöyle geliştirdik onu. Şimdi ikinci yapacağımız işlemi de şöyle bakalım. Kaşif'ten e, bir birini da için daha göndermiştim. Ciğerki için göndermiştim. Onu da şöyle hemen hızlıca getirelim. Evet, bakalım geldi mi? Golovin geldi bu arada. Formda bir oyuncu. Ve Ciğerki geldi gördüğünüz gibi. E, formda oyuncuyu da aslında alsak güzel olabilirdi. Ama şu an o kadar coins'im yok. Şöyle hemen. Bakın Golovin de geldi. Formda bir oyuncu. Aslında e, bir kez daha şöyle şimdilik Ciğerki'yi şöyle çekiyorum. on yedi yaşındaki, biliyorsunuz ne kadar geliştiğini, ne kadar e, bayağı gelişiyor çünkü. Şimdi bir kez daha ben Kaşif'i göndereceğim. Bu sefer e, stoper gönderecektim. Alacağım stoper e, benim Ravil Tagir oluyor bildiğiniz gibi. O da Başakşehir'de olduğu için şu an kaleci göndereceğim. Stoper alacağım, stopere daha karar vermedim o yüzden. Şöyle aslında bir e, şöyle bir teklif versek belki kabul eder diye. E şöyle bir teklif göndereyim ben Başakşehir'e. Belki kabul eder diye. Belki arttırırım teklifimi de. Şöyle teklifi gönderdim. E, bakalım ne diyecek. Ben ona göre bir teklifi de arttırmalar falan yapabilirim. E, Ravil Tagir'i çünkü almayı istiyorum. Çünkü yetmiş iki gücünde ve on yedi yaşında. E, bayağı gelişiyor çünkü. O da şimdi aldık. Şimdi bir sonraki alacağımız isim. Şöyle Kaşif'e gidelim. Neredeydi Kaşif? Heh, burada. Şimdi kaleci. Evet, yetenek yetmiş beş gücünde. Arkadaşlar şöyle genç diyorum. Milliyet Fransız. Fransız'ı buluyoruz.
Fransız Lig, İngiltere Ligi'nde oynayan e, Meslier'di sanırım. yetmiş beş gücünde yirmi yaşında kaleci. Onu getireceğim. Şöyle oyuncuyu keşfet dedim. Çünkü ligimizde e, Donnarumma'yı almışlar bu ligde. Yani Donnarumma'yı almışlar. Ben de alternatif olarak bu kaleciyi e, düşündüm ve bu kaleciyi getireceğim. yirmi yaşında, yetmiş beş gücünde Donaruma'da, e, yirmi bir yaşında biliyorsunuz. Şimdi bu ayarlamalarımızı yaptıktan sonra bakın elli dört milyon param var şu an. Şimdi transfer listesine oyuncu ekleyelim. Şöyle şimdi Cherki'yi aldığımıza göre e, orta sahadan birini transfer listesine ekleyebilirim. Şöyle e, Zaracho'yu ekliyorum. on iki nokta on iki virgül altı milyon fiyatına şöyle ekledim. Hemen antrenmana falan koyalım oyuncularımızı da. E, şu an Fatih'e, ilk Fatih'i almıştım. Ve Cherki'yi de şöyle antrenmana koyuyorum. E, diğer bölgelerdeki oyuncular antrenmana koymayacağım gibi. E, çünkü yerine gelecekler oraya. Oyuncular gelecek. Bakalım oyuncular geldiğinde onlar da antrenmana koyacağım. Dediğim gibi kaleciyi gönderdik. Şimdi bakalım defansa da Ravil Tagir'i alabilirsem eğer Başakşehir'den o olacak. Olmazsa eğer başka birilerini alabilirim diye düşünüyorum. Ona daha karar vermedim. Şöyle bakıyorum. elli dört milyon param var aslında. Şu andan kadroyu ayarlasak, e, güzel olabilir ama şöyle şu an genç oyuncuları almaya yönelik transferler yapıyorum. Şu an gördüğünüz gibi seksen dört milyon, seksen dört virgül iki milyon, e, seksen dört virgül iki milyon kadro değerim var. elli dört milyon, e, da param bulunuyor. elli dört virgül beş milyon. Şöyle gösteriyorum. Kante falan var orta sahamda. Forvet'te Fatih var. E, defanslarım şu an <laughs> yani, e, iyi bir defans alacağım zaten. E, lig daha başlamadığı için şu anlık bu şekilde defanslarım. Kalede Loris var. E, başka neler gösterebilirim? Ve defansta bakalım kimler gelmiş. Aslında bir alsak iyi olabilir. Şöyle Di Lucas Digne var. Marcelo var. Başka bakıyorum. Tavernier var. Evet, bunları e, alacağım ama şu an almayacağım. Yani daha bir gün on altı saat var. Yani son bir gün kala transferleri yapmayı düşünüyorum. İlk on birime falan ayarlayacağım. O şekilde yapmayı düşünüyorum. Şöyle ufaktan bir dizilişi göstereyim. Şu anlık nasıl bir kadro çıkartabiliyoruz diye bakıyorum. Ee, Cerki evet antrenmanda.
Onun yerine şöyle bir şey yapsak. Yani şu an tamamen bu şey yani formalite gibi düşünün. Ee, Fatih antrenmanda. Yani bunlar şu an böylesine gösteriyorum size. Zaten bunlar bayağı değişecek. elli dört milyon param var ve altı oyuncu transfer listesi şu an. Yani onlar satılırsa zaten oradan bayağı bir e, kazanç elde edeceğiz. Transferler satılırsa şu anlık böyle taktiklerim, geride kal defanslar. Ama bakalım rakibime göre, yani rakibim nasıl transferler yapacak şu an pek bilmediğim için ona göre böyle bir şey yaptım. Eğer rakip çok şey yapmazsa bekler ileri yapabilirim ve ben de sol bek ve sağ bek böyle iyi oyuncular bulabilirsem tabii. Yani bulamazsam üçlü stoper falan da çıkabilirim maça. Şöyle bunları da gösteriyorum. Mücadele. Ee, agresif. Bakayım hakem de güzel. Tamam, agresif çıkabiliriz veya çok agresif. Ee, mavi hakemde nasıl oluyordu ona bir göz atalım hemen. Bakayım en düşük hangisiydi? Evet, yeşil hakemde en düşüktü. Doğru. Aynen. Mavi de bir sonraki. O zaman çok agresif çıkıyorum maça. Yani hiç bir şey olmaz yani. Çok agresif çıkıyorum bu maça. Böyle görevleri şu anlık seçelim. Kaptan kim olsun? Kaptan Loris veya Tosic'i yapalım ama Tosic otuz altı yaşında, elli dokuz gücünde. E şöyle Loris'e veriyorum şu anlık tabii bunlar. E, Fatih olmadığı için kadroda şu an e, penaltıyı yani şöyle veriyorum hani. Değişecek bunlar zaten. Öylesine veriyorum şu an. Şöyle serbest vuruşu yani Kante. E, kornerler Kante. Tamam. Şu anlık bunlar dediğim gibi şu anlık. Bir gün on altı saat var. Daha transfer yapacağım bayağı. Belki kaşiften işte Ronaldo falan da getirebilirim. Yani formda bir oyuncu da getirebilirim. Hani böyle gücü yüksek bir formda oyuncu takıma getirebilirim. Şu an ligimizde Messi vardı. Yani formda oyuncu. Onu Fenerbahçe aldı sanırım. Bakayım şöyle göstereyim. Aynen formdaydı Messi, ben de almak istiyordum. Ee, alındı ligde. Dediğim gibi buna bu tarz böyle bir oyuncu alabilirim. Yani formda olup onu kaşiften getirebileceğim bir oyuncu. Ee, bakabilirim. Şöyle bir diğer takımların bir kadrolarına da bakalım. Neler yapıyorlar diye. Bunlar bu şekilde. Evet, Beşiktaş'ın kadrosu bu şekilde. Fenerbahçe'de de dedik Messi'yi almış. Onu gösterdik zaten. Şöyle o diğer oyuncularını da göstereyim size. Davis Delight almış defansa da. Kalede de Onana'sı var. Evet, bir sonraki takıma da bakalım. Şöyle Galatasaray'ın da kadrosuna bakalım. Şöyle üçünü göstermiş olayım size. E, Suarez'i almış forvete.
Kovacic, Mkhitaryan, Pedri almış. Bakın genç olarak on sekiz yaşında. Defansta Bonucci, Wan-Bissaka, e, Marco Garcia. Garcia da genç oyuncu bakın. yirmi yaşında. Güzel. Donnarumma'yı da alan takım olmuş. Güzel. Rakiplerimiz yani e, iyi transferler yapıyor. Şu an kadro değerinde de beşinci sıradayım ama zaten dediğim gibi elli dört milyonum daha var. Yani daha yani en üst bayağı kadro değerimiz artar diye düşünüyorum. Şu transfer listesindeki oyuncularım zaten satıldığında bayağı para elde edeceğim. Onları size söylemiştim. Şöyle bakalım. Şöyle mesela bakın on sekiz virgül iki milyon buradan gelecek. Ee, şöyle Kante satılsa eğer otuz bir milyon gelecek. Daha sonra on yedi milyon buradan, on altı milyon buradan, on iki milyon buradan. Ee, başka bakıyorum. Ve on beş milyon da buradan. Dediğim gibi bunlar zaten satılırsa eğer bayağı para elde etmiş oluyoruz. Bunlarla da takımı bayağı bayağı güçlendirebiliriz. Her bölgeyi. Her bölgeye oyuncu alabiliriz. Şöyle bakıyorum ne yapmadığımız kaldı diye. Ee, şöyle bir şeylere bakalım. Evet, haberler bu şekilde. Yani şu an sezon öncesi olduğu için dediğim gibi çok fazla bir şeyler olmuyor gibi. Ama bakın şöyle bir video daha çekebilirim bunda lig başlamadan. E, Kayseri maçı başlamadan önce böyle bayağı para biriktirmiş olurum ve o biriktirdiğim parayla kadroyu ayarlayabiliriz. Böyle oyuncu alabilirim. Biriktirdiğim parayla hani her bölgeye siz videodayken yani oyuncuları alırım ve videodayken oyuncuları dizeriz kadromuzu filan. Yani transferler üzerine bir video çekebilirim. Transferleri yaptığım böyle kadroyu her yerin her bölgesine dizdiğim filan. O şekilde bir video yapabilirim. Video daha yani lig başlamadan. Lig başladıktan sonra zaten e, maçların sonuçları, ligdeki sonuçların videosu gelecek. Dediğim gibi böyle bu şekilde olsun bu videoda. Videoyu beğendiyseniz beğenmeyi unutmayın. Kanalıma abone değilseniz abone olarak ve bildirimleri açarak yeni videolardan haberdar olabilirsiniz. Kendinize iyi bakın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın diyorum. Bay bay.